yirmi sekiz yaşındayım, evliliğe, hayata geç kalmış gibi hissediyorum. Bunu nasıl atlatırım İlhan Hanım? Eee, yirmi sekiz yaşında evet. Eee, bunu yani şu ana kadar sevgilileriniz olduysa, bir sürü sevgiliniz olduysa okey. Ama hiç sevgiliniz olmadıysa ve bu yaşınızda bakireyseniz eyvah. Krize doğru gidiyorsunuz. Çünkü otuz yaşını geçmiş ve bakireyseniz orada çok ciddi bir kriz var demektir. Çok zor olacak demektir. Yani onun için kimse bilmiyor. Evet, e, şöyle diyenler var. Siz Türkiye'den habersizsiniz. Yok ya, ben nerede yaşadım, ben nerede doğdum? Sanki Türkiye'de herkesin ailesi kızım gitsen istediğinle birlikte ol diyor. Hayır, yok böyle bir şey. Ama eğer sizin aileniz gerçekten dediğiniz gibi bütün bu şey bakire olmanız, otuz yaşınızı geçmiş olmanız ve evli olmamanız hani bu sosyal durumdan kaynaklanıyor olsaydı biliyorsunuz Türkiye'de, e, yaklaşık olarak on sekiz yaşından sonra görücü gelmeye başlar. Eğer size otuz küsür yaşınıza kadar doğru dürüst bir görücü geldi ve siz kabul etmediyseniz bu sizde bir blokaj olduğunu gösterir. Uyanın. Her seferinde şöyle diyorlar. Ama yani kusura bakmayın ben tutucu bir ortamdan geliyorum. <laughs> Ben uzaydan geliyorum. Sen tutucu bir yerden geliyorsun. O yüzden seni evlendiremediler. Uyanın. Yani yirmi sekiz yaş normalde bebek. Ama dediğim gibi eğer şu ana kadar sevgilileriniz olduysa bebek, olmadıysa ve yirmi sekiz yaşındaysanız bir krizin ortasına doğru gidiyorsunuz.